Arkadaşlar video başlamadan önce like atmayı unutmayın. Bu arada ben hasta oldum, o yüzden kusura bakmayın, o zaman devam, o zaman başlayalım. Ah valla. Hangi makinede arıza vardı abi ya? Bak şunda vardı. Bunda arıza vardı. Bu dönmüyor. Ama sadece elimizle ittirdiğimizde dönüyor bak. Dikkat, elimi falan kesme bir yerde dönüyor. Yok yok bak. Sadece böyle. Elimizle ittirdiğimizde dönüyor abi sonra. Sonra olmuyor. Ama şöyle de yapabiliriz, bekle abi. Ee, şöyle bir durduralım. Heh, tamam. Tamam bekle. Heh, tamam. Allah oğlum. Şu füzle. Heh, tamam. Abi şöyle de olabilir bak şimdi. Ee, bunu şurası. Heh. He. Hı. Şu biraz döndürüyor ya şimdi abi. He. Sonra yere koyalım bunu. Şöyle. Eh tamam. Füzleyelim geri. Bak böyle çalışıyor. Nasıl bilmiyorum ama. Şöyle bekle abi. Şu biraz döndürelim. Heh. Ama şöyle var. He, şimdi çalışıyor olabilir abi işte. Bazen böyle oluyor. Biraz şu zımpara makinesi daha biraz önce dur, duruyor abi. Bak birazdan duracak. Aha dur, durdu bu. Aha bu da. Abi bu zımpara makinesi niye ka kal gitmiyor mu ya? Ee, E, S, L, M, C. Oğlum siz bana ne yaptırıyorsunuz? Lan ben niye çıktım? Siz çıksaydınız. Bu ne oğlum? Neyse. Neyse olmuş. Ee, kemikleri kırıldı şu anda. Oğlum neden bana niye niye beni buraya koydunuz? Siz niye bilmediniz oğlum buna ya? Ya bir şey değil oğlum ya. Şuradaki şuradaki şeyi alacaksın ya. Allah Allah ya. Çok hemen de alınıyorsun sen. Ya ne alınması ya? Ah şunları biraz pataklayalım. <laughs> Ah pataklama vakti geldi lan buraya. Hayırdır birader? Ben çıktım orası. Bunu niye frizlemediniz? Şimdi birazdan ayağım kırılacak. Aa doğuyor. Ya neyse ben şunu alıp geleyim hemen ya. Ben nereye frizledim? Ha, tamam. Ya al lan gidiyor lan gidiyor lan.
Lan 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 bozuldu bozuldu bozuldu. İn. Ya oğlum ha. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle bir dur. Şunu frizle oğlum ya. Şöyle. Eh tamam. Lan öyle değil lan, öyle değil lan. Ha şöyle kendimi frizleyeyim böyle. Heh, tamam. Bir regen basayım. Sonra kendime gelirim zaten. Bas lan, bassana. Tamam tamam. Ah, ah, iyileştim. Tamam. Lan niye böyle oluyorum yine? Ya neyse oğlum halledersin, bir şey olmaz. Ya tamam tamam ya tamam. Ben şöyle yapayım da kendime. Yine bir şeyler olmasın yani. Şöyle kendime bir. Heh. La oğlum bir dur la bir. La bir dur. La. Lo. Lo. Ha şu bir şey yapalım ya. Şunu şuradan heh. Reston. Restons ne yaz? Bilmiyorum. Fristons herhalde. Şu şu koyalım, sonra da koyalım. Ha tamam. Heh oldu. Ya heh tamam gidiyorum. Aa! Lan ayağım koptu, kurtarın beni. Al kanka Regen. Lan Regen ne yapayım, birleştirme hilesi var. Al tamam ya. Heh tamam. Şu ayaklarım da koptu ama. Bozuk ayaklarımı atayım. Oğlum alamadım ya. Ay senin ben ya. Lan ben mi yaptım sanki? He sen yaptın. Oğlum sen şimdi şunu al gel ya. Bekle abi alıyorum. Şöyle aldım abi. Abi aldım lan, frizdeymiş yukarıda. Oh getirdim abi. Abi burada bak burada. Burada abi. Abi abi çiğ köfte ayran yanında şalgam. Burada. Sen orada ya. O ne ya? Zımparalama aleti. Zımparalama aletini orada unutmuşum. Nasıl unutabildim orada? De ben bunun için mi sadece o kadar yükseğe çıktım? He? Senin ben dı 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 dı. Lan ne küfür ediyorsun? Dı dı dı. Neyse zımparalayalım hemen şunu. Şöyle dır. Şu. Çok zımparaladı çok. Çok. E, makine dur. Şu aç işi de. Evet zımparalıyorum abi de.
Biraz daha. Tamam. Ay, tamam abi süper. E bu ne yani? Eh bir araba vardı onun parçası. La! E oğlum bu, bu parça ne işe yarayacak yani? İşte buna. Oğlum bu ne? Lan bu ne arabası lan? Oğlum bir şey arabası ya. E, makine, burada makineler var ya, o makinelere taşıyor. Sadece bunun üç tanesi. Yok daha bir sürü taşıyor da. O da bunun bir tane parçası hemen tamam. Lan benim bunun için mi şey yaptın? O kadar yükseğe attım. He. Senin ben du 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 du. Lan da yine mi küfür ettim? Lan kaç kere küfür ettim? Lan daha yeni küfür ettim mi ben? Lan kafa karıştı. Neyse. Hadi gel. Araban bunda böyle makineler taşıyorum abi. Bak bunda şey var. Bagaj var yani korkma. Ama niye korkuyorsun? Bagaj, bagaj yok mu diyor. Hayır bagaj yok diye. Niye korkuyorsun? Ne bileyim belki korkarsın. He tabi tabi. Tabi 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 zır. Tabi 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 zır. Tabi tabi. E biz nerede kalacağız? En önde. En küçücük. Lan şaka lan oraya mı depo yapsın? O, o zaman yani <laughs> şenlik çekir. Ya oraya da. Ne yapacağız mı? Bir bok yapmayacağız. Ya bu araba ne? Oğlum buraya bu bu bilmiyor bu. E biz de sarız o zaman. Tamam. Romeo bir insan boyutunu da biliyor, biliyor da. Şöyle yapalım mı? Tamam. Şimdi hadi, hadi gel düzenleyelim içini. Şu ma çalışmayan makineleri göndereceğiz bak. Bozuk olan. Şu, şu hala durmuş. Tamir edildi herhalde. O ya tamir edilmemiş. Yo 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 yo. Ee, e, heh, oğlum oldu da bu makine bozuldu ya. Bekle bir daha çıkar. Nerede oğlum? Tamam. E tabi şimdi tamir edildi. Yok ya yok. Tamir edilmiyor bu. Abi ediliyor bana ya. Söyleme ediliyor. Lan edilmiyor işte Allah Allah ya. Edilmiyor diyoruz, ediliyor diyor öyle. Neyse. Bak şu makine de bozuktu. Onu da koyalım. Bir de şu makineydi ya. Nerede o? Ee, şurada bir yerdeydi. Nerede bu? Hangi makineyi arıyorsun? Ee, heh burada ya bu işte. Bu mu arıyordum? He bir bu öyle bir şey yok ki. Ya bozuk olan ya kurdaktaydı. Ya kurdaklar. Ha bir de şu makineydi. Ee, lan bu bu çok. He bunun böyle iki tane var. Bunlar çok bozuk ya. Tamam o zaman. Hadi gel. Sen sür ben getiriyorum. Tamam. Hadi sürüyorum ben. Hadi dikkat et eşyaların arasına girme. Yok yok dikkat et.
Hadi oğlum. Biraz daha gidecek, bekle, anahtarı bir takayım. Nerede anahtar ya? Heh. <laughs> E, bekle biraz daha çalışıyor. Şu düğmeye basmam lazım. Heh, evet abi. Bak her şeyi burada şu butona bir basayım ya. Ne oluyor oğlum? E, şu butona basayım. E, hadi çalış. Çalıştı mı? Heh, ha çalıştı. E, e götür hadi hurcacıya. Tamam ben götürüyorum. Eh, şurada bir yerde olacaktı ya. Niye oluyor? Niye buradan duman çıkıyor oğlum ya? Lan arabada mı arızalandı yoksa? Yok ya. Aa, biraz değişik gidiyor tabii. Ondan şey olabiliyor. E, tamam. Aa, lan Kazım Usta, lan içinde kimse yok. Lan Kazım Usta. Kazım Usta. Kazım Dayı. Kazım Dayı. Kazım Dayı sana geliyorum. Kazım Dayı. Bir arabadan ineyim de sonra Kazım Dayı görürüm ben. Ding dong. Ding dong. Oo selamünaleyküm ben Haşret Dayı. Oo vallahi hoş gelmiştin ya. Neyi tamir edeceğiz? Arabanın arkasında bir birkaç makine var da onu tamir ettireceğim. Birkaç birkaç dedi. Bin birkaç dedi. Birkaç dedi. Birkaç dedi. Birkaç dedi. Birkaç dedi. Dokuz tane. Lan dokuz tane var bir de. Ee, o zaman on bir saat sürüyor. on bir saat mi? Yani akşama tamamlar. He. Neyse. Tamam sen e, sen şimdi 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 araban şimdi araba hazır değil mi? Ha, aynen hazır. Tamam ben bir bakayım ya. Bak orada bir tane düğme var, ona basınca açılıyor kapı. Tamam anladım. Şöyle. Eh tamam. Şimdi şuradan bagaj aşı. Ayağın alt düğmeyi bulamadıysan ayağın, ayağın altına tut. Tamam şöyle. Tutayım. Şöyle. Kapı açılıyor. Kapı açılıyor. Du, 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 du. Şöyle. Bir bakalım ya. Şuralarda bir sil hiç güzel değil. Hiç aklıma öyle kapı açılıyor. Evet tamam. Raflarını sildim ben. Tamam bir şey olmaz. Oo, bizim işimiz bayağı sürecek ya. Tamam. Hadi şimdi alalım hepsini. Abi gel yardım et. Tamam geliyorum. Hadi beraber. Hadi üç, iki ve bir. Bekle hepsini bir hepsini birbirine bağlıyorum. Ee, ki şey olmasın yani.
Yani tek bir şey, tek ikimiz tutacağımız için hepsini tek tek toplamayalım diye. Ya tamam şöyle. Tamam hepsini şimdi e, sen tutayım ben şuradan. Ha bekle. Ha, Allah. Dın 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 dın. Neyse abi bekle. Ben halledeceğim. Ee, şunu şuradan. Ee, dum dum. Dum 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 dum. Abi tamam tamam bak yardım edeceğim, tamam mı? Tamam abi, tamam abi. Hadi bakalım üç. Ne oluyor lan? iki ve sıfır. Viu viu viu. Viu viu viu. Evet tamam. Tamam. üç, iki, bir tut. Hadi götürelim hadi. Hadi abi hadi abi hadi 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 çek çek çek. Abi. Abi bütün eşyaları aldım ben. He bütün eşyaları nereye koydun oğlum? Benim bir tane gizli odam var, oraya koydum. He tamam yarına tahmin et. Tamam yani Melo yarına. Ya gerçek hayat yarında değil. Tamam mı? Tamam abi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Ha bir tane bir şey yapmayı unuttum. Ne yapacağım?